Sevgili Mutfak'tan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mis kokulu, yumuşacık ve çok lezzetli bir kek hazırlayacağız. Hiç vakit kaybetmeden yapılışına geçmek istiyorum. Kekin yapımında kullanabilmek için 3 adet oda ısısında bekletilmiş yumurtaya ihtiyacımız var. Benim kullanmış olduğum yumurtalar oldukça iri boyutluydu. Eğer küçük yumurta kullanacaksanız 4 tane de kullanabilirsiniz. 3 adet oda ısısında beklemiş yumurtayı karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve önce düşük ardından yüksek devirde yaklaşık 5 dakika kadar çırpacağım. Bu işlem için normal bir el mikseri kullanacaksanız 6-7 dakika kadar çırpmanızı tavsiye ederim. Açık sarı bir renk alıp köpük köpük bir kıvam alıncaya kadar çırpmaya devam edin lütfen. Yumurtalar güzelce köpürdükten sonra mikserimizin devrini en düşük ayara alıyorum ve içerisine yine 200 mililitrelik bardaklarla 1 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdun ardından 1 su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum ve çok kısa bir süre karıştırdıktan sonra bu aşamadan sonra mikserle karıştırma işlemini bırakıyorum. Yumurtanın köpüksü yapısını kaybetmemesi için kuru malzemelerimi ilave ederken basit bir çırpma teli kullanacağım. Şimdi köpürtmüş olduğumuz yumurtaların üzerine bir elek koyacağım. Eleğin üzerine de yine 200 mililitrelik bardaklarla 2,5 su bardağı un, 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket de kabartma tozu alıyorum. Malzemelerimi eleyerek 2 seferde kek harcıma ilave ediyorum ve çırpma teliyle de yavaş yavaş karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kek harcımın kıvamını yakından da görüyorsunuz arkadaşlar. Aldığı un miktarı yumurtalarınızın boyutuna göre değişebilir. 2 bardaktan sonrasını azar azar gerek duydukça ilave ederseniz daha iyi olur. Kek harcım homojen bir kıvam aldıktan sonra şimdi içerisine 1 çay kaşığının 3'te 1'i kadar karbonat ilave ediyorum. Ve üzerine de karbonat çabuk aktifleşebilsin diye 5-6 damla kadar da limon suyu ilave ediyorum. Tekrar kısa bir sürede karbonatla karıştırdıktan sonra kek harcım artık hazır. Tabanını katı yağla yağlayıp ince bir şekilde un serpmiş olduğum 28'e 28 çapında kare bir borcamın içerisine kek harcımı döküyorum. Eğer elinizde bu ölçülerde bir tepsiniz yoksa kenarları kulaklı klasik büyük boy olan kare borcamların içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Borcamın içerisine tamamını boşalttıktan sonra bir spatula yardımıyla her tarafının eşit kalınlıkta olmasını sağlıyorum. Ardından tepsiyi zemine sertçe birkaç defa vurduktan sonra kekimi kenara kaldırıyorum ve hemen üzerinde kullanmak üzere elmalarımı hazırlıyorum. Üzeri için 2 adet kırmızı elma kullanacağım. Eğer kırmızı elma yoksa sarı elma da kullanabilirsiniz.
Ortadan ikiye bölmüş olduğum elmaların çekirdek yataklarını da güzelce çıkarıp temizledikten sonra renkli görünsün diye üzerine bir tane elmamın kabuklarını soyarak diğer elmamın da kabuklarını soymadan kullanacağım. Eğer arzu ederseniz elmanın tamamının kabuklarını soyarak ya da tamamını kabuklu olarak da kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz boyutlarda dilimleyerek elmalarımı da kullanım için hazır hale getiriyorum. Bu arada kekimi pişirebilmek için fırınımı alt üst ayarda 180 derecede önceden ısıtmaya başladım. Doğramış olduğum elmaları da gördüğünüz şekilde aralarında yaklaşık 1,5 parmak boşluk kalacak şekilde bir tane kabuklu bir tane kabuksuz olacak şekilde tepsime diziyorum. Ucunu hafifçe kekin içerisine bastırdıktan sonra yan yatırıyorum. Aralarında çok hafif boşluk bırakarak dilimlemiş olduğum elmalarla tepsimin üzeri tamamen kaplanıncaya kadar elmalarımı dizmeye devam ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için bir kalp ya da bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler al zilini aktif etmeyi de unutmayın lütfen. Elma dilimleriyle kaplamış olduğum kekimin üzerine şimdi bir avuç kadar da kuş üzümü serpiştiriyorum. Eğer elinizde kuş üzümü yoksa veya kullanmak istemiyorsanız yerine sarı üzüm kullanmak isteyen arkadaşlar için eğer sarı üzüm kullanacaksanız mutlaka üzümlerinizi kek harcınızın içerisine ilave ettikten sonra tepsinize dökmenizi tavsiye ederim. Üstte kalan kısımlar hızlı bir şekilde yanacaktır yoksa. 180 derece alt üst ayarda önceden ısıtmış olduğum fırınımda alt rafa yakın olarak kekimi pişmeye bıraktım. 50 dakikada pişirdim ben kekimi. Kek pişerken de 2 adet portakalın suyunu sıktım. 200 mililitrelik bardaklarla bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyu elde ettim. Portakal suyunun üzerine de 2,5 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ettim ve pudra şekeri eriyinceye kadar güzelce karıştırdım. Kekimi fırından aldıktan sonra soğuğa yakın bir ılıklığa gelinceye kadar beklettim. Kekinizin pişme süresi fırından fırına mutlaka değişiklik gösterecektir. Özellikle borcamların altı biraz kalın olduğu için ben son 10 dakikayı da en alt tabanında pişirdim. Altı ve üzeri gayet güzel bir şekilde kızarmıştı. Ve fırından almadan önce de mutlaka bir kürdan testi yaptıktan sonra almanızı tavsiye ederim. Tamamen ılık hale gelmiş olan kekinizi istediğiniz boyutlarda dilimlere ayırabilirsiniz. Dilimlere ayırdıktan sonra da hazırlamış olduğumuz portakal suyunu bir fırça yardımıyla hem elmaların üzerine denk gelecek şekilde ve özellikle de kekin üzeri ıslanacak şekilde yavaş yavaş şerbetliyorum. Eğer böyle fırça yardımıyla yavaş yavaş akıtmaz ve tek seferde üzerine dökerseniz kekin dilimlenmiş olan kısımlarından sosunu içine hızlı bir şekilde çekecek ve bazı noktaları çok ıslak, bazı noktaları da kuru kalacaktır. Bu nedenle yavaş yavaş ve sabırla ıslatıyorum.
Kekle ilgili merak edebileceğiniz hemen şunları belirtmek istiyorum. Eğer ıslak dokulu bir kek seviyorsanız mutlaka portakal sosuyla tavsiye ederim. Eğer çok ıslak dokulu bir kek sevmiyorsanız da kekimizin içerisinde zaten yoğurt bulunduğu için nemli yapıda bir kek oluyor. Tamamen sossuz olarak da ikram edebilirsiniz kekinizi. Yine arzu ederseniz de tabii bir su bardağı portakal suyu yerine yarım su bardağı portakal suyu kullanarak da ıslatabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve yumuşacık şahane bir kek oluyor. Kesinlikle denemenizi çok tavsiye ettiğim lezzetlerden bir tanesi. Portakal sosunu güzelce çektikten sonra hemen sizler için bir dilim çıkardım. Şöyle iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte elmalı ve portakal sulu şahane bir kek hazırladık. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Tarifimi elimden geldiği ve dilimin döndüğü kadar sizlere tüm detaylarıyla aktarmaya çalıştım. Söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bu arada videomu bitirmeden hemen sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bugünlerde arka arkaya yaşadığım sağlık problemlerimden dolayı uzun zamandır yapmış olduğunuz yorumlarınıza çok hızlı bir şekilde dönüş yapamadım. Kusuruma bakmayın lütfen. Gerçekten çok güzel, çok çok şahane yorumlar alıyorum. Eksik olmayın inşallah. Her birinize dualarınız ve güzel yorumlarınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolarımın devamını isterseniz kanalıma abone olarak videolarıma beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için de videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.